Tada! Bak bir dolu kitap getirdim sana. Hadi videoya başlayalım. Ne oldu?
Ya ben bu hafta olmasam mı ya?
Sen bu hafta olmaz ki o zaman.
Ya ben gidip uyuyayım ya. Ne olur ya. Ben bu hafta uyuyayım.
Yok yok uyuma. Sonra uyursun. Çekelim ondan sonra uyursun.
Ama ben yani bu hafta uyusam ne olur bu hafta? Sen anlat işte.
Uyusan ya öyle burada yönetmen sen değil misin?
Ben çok yorgunum.
Yönetmensin.
Geçen gün 3 gün sabahladım yani. Bir gün de uyuyayım. Zaten konu anlatacak bir şeyim yok.
Ya olmaz öyle şey. Tek başıma videoya nasıl çıkayım? Öyle tek başına dediğin olmaz ki. Çift başına olur.
Sen çek, ben sonra kendim koyarım montajla. Şey yaparım oraya.
Ya öyle saçma şey olur mu? Bak az sürecek zaten.
Uyuyayım.
Kısa sürecek, hadi hadi.
Ben uyuyacağım. Beni bırak.
Ne demek ben uyuyacağım?
Ya olur olur, sen anlatırsın. Ben uyuyacağım.
Olmaz vallahi olmaz. Bak gitme.
Ben sonra şey yaparım. Sen başla. Ya sen çek çek başla. Ben biraz şey yaparım ben sonra.
Ya ben uyuyayım diye videodan gidilir mi ya? Gel. Yönet. Burada. Aman be. Ya iyi ki konuyu ben seçtim ha. Bilim kurgu anlatacağım diye seçtim iyi ki yani. O ayıp ama. Ne olacak yani sen kanalın yönetmeni olmazdan kanal mı olur? O zaman kanal olmaz.
Tamam tamam. Geleceğiz tamam.
Gel hadi gel hadi. Hadi.
Gördüğünüz gibi yoğun istek üzerine gene videoya geldim. Gerçekten gidip uyuyasım vardı ama
Sağ olsun. Olmaz öyle.
dedi ki olmaz sensiz dedi. Ben de geldim. Baktım ki bir tane kitabı da okumuşum, bahsedeceğimiz kitaplardan birini.
Güzel denk geldi.
Yani hani dedim oradan belki bir yakalayayım ama bu hafta gerçek manada ben susacağım. Yani çok konuşuyorum son zamanlarda. Bu hafta gerçekten konuyu Zülfikar seçti, hazırlandı. Ben de pek bilgim olmayan bir alan olduğu için konuşmayacağım, hala konuşacağım. <laughs> Konuşmayacağım.
Hala konuşmaya devam ediyorum.
Tamamıyla sözü sana bırakacağım.
<laughs>
Hatta şu an bırakıyorum. Al.
Al söz benim kucağıma bıraktı.
Tamam, ben yeri gelince dersin bir iki çift laf ederim kitapla alakalı.
Ne zaman uygun görürsen konuya dalabilirsin.
Sadece ismini söyleyeyim mi? Bu hafta post apokaliptik bilim kurgudan bahsediyoruz arkadaşlar.
Bilim kurgu.
Ben de dinleyip öğreneceğim.
Post apokaliptik bilim kurgu, bilim kurgunun alt türlerinden bir tanesi. Niye ben bu konuyu seçtim? Dersimiz bilim kurgu diye bir konu düşündüm ve o konuyu da farklı alanlara yaymak istedim. Zeynep de sağ olsun bana yol açtı, ödenek ayırdı.
Ay zaten yani çok yorgundum. Dedim ki bu hafta da sen.
Sen bir şey bul anlat dedi bana.
<laughs> Aynen öyle oldu.
Bana ödenek ayırdı sağ olsun. Valilikten izin aldı. Ben de geldim buraya. Kurdum <laughs> sistemi, anlatacağım. Şimdi post apokaliptik bilim kurgu kıyamet sonrası Terim, kelime anlamı olarak kıyamet sonrası anlamına geliyor. Bu ne demek? Bir çeşit felaketi, nükleer savaş olabilir, bir salgın hastalık olabilir, kimyasal bir savaş olabilir, uzaylıların istilası olabilir, herhangi bir doğal afet olabilir. Bir şekilde insanlığın ve medeniyetin dünya yüzeyinden silindiği ya da silinmesine sebep olabilecek çapta olayların anlatıldığı türdür.
Hmm.
Bilim kurguda çokça işlenir. Bu türün ilk ortaya çıkan yapıtlarına biz Victoria dönemi İngiltere'sinde rastlıyoruz.
Hmm.
Bir tek İngiltere değil, o döneme ait Avrupa edebiyatında rastlıyoruz. Fransa'dan da bir örnek var çünkü burada anlatacağım kitaplardan biri Fransız bir yazara ait. 1800'lerin başı ve 1800'lerin sonuna doğru olan dönemde çokça kullanılmış. Gotik edebiyata da yakın bir takım değerlere sahip o zamanlarda.
Hı hı.
Biz 20. yüzyılda, 21. yüzyılda daha çok teknolojik gerekçelerle bu türün kullanıldığını görüyoruz. Mesela nükleer savaşlar olabilir ve benzeri sebeplerle bu tür 1800'lerin sonundan hatta başından itibaren 2022'de hala daha kullanılıyor.
Aslında çok günümüze uygun konular bunlar. Yani muhtemel yaşayacağımız şeyler yaşıyoruz zaten.
Evet. Tabii biz salgın atlattık. Hala atlatamadık belki de.
Aynen öyle. Zaten savaşların çoğu nükleer <laughs> artık ve biyolojik.
Aynen, şu an birçok savaşın zaten nükleer endişesiyle ertelendiği, birçoğunun da o endişe, o korku göze alınıp başlatıldığını az çok biliyoruz. Bu artık işin siyasi tarafına geldi. Biz orayla ilgilenmiyoruz. Bu konuyu seçtik. İlk olarak bilim kurgunun bu başlığından bahsetmeyi diledim. Zeynep de sağ olsun bana izin verdi dediğim gibi. Benim önüme kapıları açtı. Ben de o sahadan ilerlemeyi tercih ettim. Şimdi post apokaliptik deyince peki apokaliptik kısım ne? Kıyamet oldu esna ile ilgili bir şeyler yazılmış mı?
Kıyamet.
Yazılmış.
Hı.
O da şöyle oluyor. Bir felaketin kendisinin anlatıldığı, nasıl başladığı, nasıl geliştiği ve nasıl sonuçlandığı ile ilgili kısmın anlatıldığı kitaplar.
Hı hı.
Ben ikisini de karıştırarak burada yer vermeye çalışacağım. Umarım bu konuda da muvaffak olurum.
O zaman benim bahsedeceğim yani okuduğum kitapta post apokaliptik tam kıyamet sonrası değil mi?
Kesinlikle. Tabii o döneme ait artık aynen öyle.
Değil mi öğretmenim?
Aferin. Otur 100.
Tamam.
O dönemin getirdiği zorunluluklara alışılmış, o döneme uyum sağlanan bir yaşam biçimi tercih edilmiş. Çünkü başka bir alternatif zaten yok.
Hı hı. Aynen.
Bu konuda ilerliyor senin tercih ettiğin, okuduğun kitap. Zamanında onu okumuşsun sen. Benim haberim yok. Güzel bir tercih yapmış ama devamını okumamış. Bir gün onu da okur.
Yok inşallah yani bilmiyorum.
Bir gün onu da okur. Bu konuda evet senin dediğin gibi post apokaliptik, yani kıyamet vuku bulmuş, gerçekleşmiş, sonuçlarını elimize almışız, demişiz ki bize bu kaldı. Dünyanın bu kadarında.
Ne yapabiliriz? Bu kaldı.
Evet, neler yapabiliyoruz? Öz kaynak, doğal kaynaklar bunlar. Elimizde bunlar kaldı. Bunlarla yaşayalım.
Hı hı.
Senin kitabın bunun için çok iyi bir örnek. İstersen sen kendi kitabını seçerek başla ya da ben herhangi bir kitaptan başlayayım.
Hı hı.
Nasıl arzu edersen.
Zaten hani bunu sen de okudun. Ben şimdi çok zaman oluyor. Ben sana kısaca konusunu söyleyeyim. Ve ben hani çok değerlendirecek o açıdan senin bilgin bakımından söylüyorum.
Olur.
Değerlendirebilecek kadar <laughs> bilgiye sahip değilim. Sen yorumla yani.
Estağfurullah.
Ben sadece konusunu.
Olur.
Şimdi denk gelmiş. O da zaten çoğu insan biliyordur. Dimitri Glukhovsky'nin Metro serisi. Metro 2033 elimde.
Çok güzel tercih.
Yani Güner Yayınları bu benim <laughs> çalıştığım dönemde de çok elimin altında olan bir kitaptı.
Evet.
O yüzden ama devamını dediğim gibi getirmedim. Bir nükleer felaket oluyordu.
Aynen.
Onun ardından gelişen olaylar Rusya'da geçiyor.
Aynen.
Moskova'da orada insanlar metro ağına sığınıyor. Yani metroya sığınıyor bu nükleer felaketten sonra kaçıp oraya sığınıyorlar.
Savaş olmuş arkadaşlar.
Çok kötü bir durum. Yani bazı bir takım insanlar dışarıda kalıyor. Dışarıda artık hani mutasyona uğramış.
Nükleer serpinti.
Artık insan diyemeyeceğimiz belki varlıklar var ama normalde insanlık artık metro ağına yerleşmiş ve orada bir şehirleşme, orada bir hayat kurmuşlar. Yani orada bir düzen kuruyorlar.
Tabii tabii.
Orada işte o kaynakları dediğin gibi idare etmiyor, onlarla yaşamaya çalışıyorlar.
Paylaşıyorlar. Neyle ne yapabiliriz?
Ama işte orada da bir takım yönetimsel sıkıntılar da oluyor tabii. Bir yer vardı.
Polis adlı bir başkent var.
Başkent vardı. Para yok.
Orada para sistemi mermiler, mühimmat üzerinden işliyor.
Heh, evet. Mühimmat yani bir şey almak istiyorsanız mermi veriyorsunuz. En önemli şey o çünkü.
Tabii canım.
Yani benim hatırladıklarım bunlar. Unuttuğum bir şey varsa.
Unuttuğum bir şey yok. Güzel özetledin. Konuyu şeydir. Bu konudaki en iyi kitaplardan biri Kıyamet Sonrası ile ilgili. Çünkü çok net bir mesajı var.
Evet.
Bir nükleer savaş oldu. İnsanların büyük bir kısmı öldü. Kaçabilenler yer altına sığındı. Bir kısmı da mutasyon uğradı.
Hı hı.
Hadi şimdi yaşayın.
Onlardan da içeri sızanlar oluyor bu arada. Bir de işin zor tarafı o.
Tabii tabii.
İçeri sızıyorlar.
Bir tehdit de orada.
Bir tehdit de orada. Ben de çok klostrofobik bir his yani.
Senin en sevmediğin konular aslında ama kitap olarak güzel bir seçim.
Yani benim söyleyeceklerim bu videoda bu kadar. Bu kadar yani bu kitabı biliyorum.
Ve susuyorum deyip <laughs> yok öyle bir şey yok.
Gerisini sen tabii bu kitapla ilgili yorumlarını ayrıca şey yap, ben katılırım gene.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Eyvallah da dedim.
Rica ederim.
<laughs> Canımsın. Şimdi Metro 2033 bir seri. 2033, 2034 ve 2035 şeklinde 3 tane kitap var.
Hı hı.
Üçü de güzeldi. İlk kitaptan uyarlanan bir tane bilgisayar oyunu var.
Heh, evet.
Onu da hatırlayanlar olacaktır. Kitapla ilgili Zeynep'in verdiği detay çok güzel. Adam çok iyi bir sistem kurgulamış. Orada demiş ki arkadaş burada hani paranın artık euronun doların çok bir ehemmiyeti yok. Burada hayatta kalmak için en fazla ne yardımcı olabiliyor? Ateş gücü. Çünkü dışarıda bir tehdit var.
Mermi.
O konuda da o hani mermi üzerinden ya da mühimmat üzerinden.
Bir de az olan bir şey, bulunmayan bir şey olduğu için değerli.
Tabii tabii.
Onu vereceksin.
Heh. Sınırlı arza sahip. Çünkü nasıl altın neden değerlidir? Çünkü arzı sınırlı. Onun gibi düşün.
Hı hı hı.
Güzel bir kıyamet sonrası postapokaliptik metin. Hani iyi bir tercih. Bu videoda da olması gereken kitaplardan biriydi. Ağzına sağlık. Şimdi bir diğer kitap Ben Winters'ın Kıyamet Polisi adlı kitabı. Bu kitap bir üçleme, az önceki kitap gibi. Şimdi dedektif Hank Place adlı bir dedektif bir tane cinayetin peşine düşüyor.
Hı hı.
O cinayeti çözmeye çalışıyor. Ancak şöyle bir atmosfer hayal edin. Dünyaya belli bir kütleye ve büyüklüğe sahip bir tane asteroid yaklaşıyor ve denmiş ki artık insanlığın soyu tükendi arkadaşlar. Hani bu asteroid çünkü çarpacak belli. Dünyada diye bir şey kalmayacak. Hani kıyamet geldi. Herkesin böyle paniğe kapıldığı, işi gücü astığı, işe gitmek zorunda kalmadığı, herkesin gidip kiliselere, camilere, bir yerlere dua etti.
Ne kadar önemsizleşiyor değil mi böyle bir şey?
Tabii canım, yani sosyal hayat çöküyor. İnsan kendini kurtarmaya çalışıyor. Yani kim patrondan var artık azar işitmeyi dert eder.
Hiç.
Umurunda olur mu?
Yok taksitmiş bilmem neymiş.
Aman be ya. Zaten orta birbirine karışıyor.
Hiç.
Her hafta düzinelerce insan intihar ediyor. Hani soygunlar oluyor, baskınlar oluyor. Ortada kafa yiyor millet. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü böyle bir haberi şimdi verseler siz de hani tepki gösterirsiniz. Yapacak bir şey yok.
Mesela biz bırakır gideriz buraya, ne kanalı ya.
Yani Ne yapabiliyorsak onu yaparız yani.
Boşluk kalır böyle. <laughs> Ekranda boşluk kapatmadan gideriz hatta.
Tız diye koşar gideriz, böyle sandalye çeker telefonlar.
Daha sonra insanlar görür böyle. Derler ki bu ne ya?
Ah.
Eski insanlardı.
Neler olmuş. Şimdi o cinayetin, peki dedektifimiz bu kadar ortalık karışıkken o cinayeti niye çözmeye çalışır? Onu da okuyunca zaten. Görün.
Ben de bunu diyorum sanki söyleyecekmiş gibi.
Asla. Burada kilit noktaları asla söylemeyiz. Bir üçleme. İlk kitabı bu elimdeki. Şimdi bu hangi yayın evindenmiş? Tekin Yayın Evi'nden. Bu kitabın telifi başka bir yayın evine geçti. Oradan da bulabiliyorsunuz. Ben bu baskıyı okumuştum. Beğenmiştim. Fikir çok güzel. Kıyamet koparken niye onun peşine düştük? Bir sebebi var demek ki. Okuyup görelim. Bu aynen Don't Look Up diye bir film vardı ya.
Adı da güzel. Kıyamet Polisi.
Leonardo DiCaprio da oynamıştı.
Hı hı.
Netflix'te izlemiştik. Ona benzer bir konu var. Asteroid dünyaya yaklaşıyor. Bu daha ziyade aynen ya.
Geliyor geliyor diyordu, kimse inanmıyor ya, çok komik bir şeydi.
En sonunda geliyor ama. Bu daha ziyade apokaliptik bir kitap çünkü kıyamet kopacak o esna ile ilgili.
Hı hı, ta o an kıyamet anını anlatıyor aynen.
Aynen. Şimdi daha net bir son adam ya da kıyamet sonrası bilim kurgusundan bahsedeceksek o kitabın ismi direkt Son Adam. Fihrist yayınlarından çıkan.
Fihrist hiç duymadım.
Eskiden çok az üretim yapıyorlardı ama son 2 senede çok hızlandılar. Özellikle bilim kurgu konusunda.
Ama çok şey hoş dizaynları.
Aynen, bu kapak konusunda çok başarılı.
Güzel.
Başka kitaplar da var, onları da göstereyim. Son Adam yazarı Jean Baptiste de Grainville. Kendisi bir din adamıymış. Onu öğrendim, okudum ettiğimde. Bu kitabın hikayesi biraz ilginç. Yazarı bu kitabı yazdıktan sonra kitabın yayınlanmasını beklemeden bir sebepten dolayı intihar eder. Daha sonra kitap İngilizce olarak yayınlanır ama anonim bir isimle yayınlanır. Fransızca çağrıştırıcı bazı bölümler de orada çıkartılmıştır. Daha sonra yani yıllar yıllar sonra belli araştırmalar sonucu bu kitabın söz konusu Jean Baptiste de Grainville adlı yazara ait olduğu öğrenilir. Daha sonra onun ismiyle Fransızca olarak yayınlanır.
Hmm. Ya hikaye bak.
Kitabın yayın hikayesi biraz ilginç. Kitabın özelliği şu: son adam temasıyla ilgili yazılmış ilk kitap olma özelliğini taşıyor. 1805'te yayınlanmış.
Çok iyi değil mi?
Aynen, ben bu kitabın, bu ilk kitabın başka bir metin olduğunu düşünüyordum. Onu da birazdan göstereceğim zaten. Son adam konusuyla ilgili yazılmış bir başka önemli kitap daha var. Eğer okunmadıysanız mutlaka okuyun. Herkes Frankenstein okumuştur ama Son İnsan'ı okumamış olabilir.
Son insan.
Mary Shelley'nin Son İnsan'ı bu konuda,
Bak bunu okumak istemiştim aslında. Hatırladım şimdi.
bunu da bir gün okursun artık.
İnşallah. Bakalım.
Bu konuyla ilgili yazılmış ilk kitaplardan biridir. Hatta ben literatüre tam hakim değilim. Bu alandaki post apokaliptik literatüre tam hakim değilim. İlk kitabın bu olduğunu zannediyordum. Meğerse Son Adam'mış. Zaten isimleri çok benziyor aslında.
Evet ya.
Bu da Son İnsan bir salgın neticesinde bütün eşini, dostunu, arkadaşlarını kaybeden bir insan anlatır. Yazar burada kendi hayatındaki arkadaşlarını, eşini, dostunu kaybedişini de aslında bir yandan konuya dahil eder.
Hı hı.
Biyografik özellikleri de vardır bu anlamda. Hani onu açık açık söyle. Birçok arkadaşım benden önce dünyadan göçtü ve ben tek başıma kaldım diyor.
Yani ne kadar acayip bir konu değil mi? Bunu düşünsene, öyle araya girdim. Son insansın.
Buyur buyur.
Yani insan tek başına, bu da benim alanım ya. Antropo.
Sever böyle şeyleri.
Tek başına kalınca ne kadar manasız kalıyor her şey. Yani tek başına varlığımız bilmiyorum.
Tabii canım.
Hani tek başına yaşamak, insanlardan uzak yaşamak fikri ayrı.
Çok da bir işe yaramıyor.
Hiç insan olmaması, tek insan olarak kalman çok garip bir şey, yapamıyorsun o zaman.
Çok can sıkıcı ve şey.
O zaman o yalnızlığın da bir anlamı kalmıyor yani. Çünkü yalnızlık birileri varken kendini çekince yalnızlık.
O zaman nesin? Hiçsin.
Nesin? Aynen, çok garip. Neyse dalarsak o konulara çıkamayız.
O sahaya dalarsak çıkamayız be.
Ha, illa bir şey söyleyeceğim ya böyle <laughs> konuşacağız.
İstediğini söyleyeceğim. Olur mu şey?
Çok sustum.
Şimdi bu konuyla ilgili 5. bir kitap göstereceğim bu videodaki. Bu da daha ziyade apokaliptik kısımda daha çok ilgili bir kitap.
Çok fena. Tuğla gibi dedikleri.
Bunu zaten birçoğunuz okudunuz. Stephen King'in Mahşeri. Bu kitap hakkında ben burada çok uzun uzun konuşmayacağım.
Ben okumadım.
Bu kitabın en önemli özelliği bence daha evvelinde eksik ya da kısaltılmış halinde yayınlanıp daha sonra tam metin olarak yayınlanması.
Hı hı.
Yazarın da bu konuyla ilgili kitaba eklediği bir ön söz var. Orada şey diyor mesela. Şu an diyor bu kitabı satın almamış okuyucuya sesleniyorum. Eğer bu kitabı rafta gördüysen ve bu ön sözü okuyorsan daha önceden de bu kitabı aldıysan bunu rafa geri koy.
Hı hı.
Çünkü aynı kitabı sadece uzun haline almış olacaksın. Paranı boşuna verme diyor. Ama yok diyor, hiç okumadın ya da bu kitapla ilgili ya da benim kitaplarımla ilgili bir hevesin var, ayrıca seviyorsun.
Ha, iyiymiş. O zaman doğru kasaya gitti.
Aynen, ilk önce teşekkür ederim sana, daha sonra kasaya gidebilirsin diyor. O benim hoşuma gitmişti. Stephen King zaten birçok izleyen de bizi bilen de tanıyan da okumuştur.
Tabii canım, hepimiz.
Ben bu kitapla birlikte birkaç kitabını daha okudum. Çok fazla Stephen King'e hakim değilim. Peki neden ben bunu post apokaliptik kitaplarla ilgili videoda bahsediyorum ve bilim kurgu da bence bu kitap.
Hı hı.
Çünkü Stephen King'in tarzı genelde korku ve gerilim.
Evet aynen.
Daha bilinmeyenle ilgilenir Stephen King. Niye burada bahsediyorum? Çünkü işin içerisinde biyolojik denemelerin yapıldığı bir tesis var.
Hı.
Böyle tesisten hastalıklı diyelim bir insanın kaçarak insanın %90'ını yok edecek bir virüs salgınını ortalığa yayması.
Hı.
Zaten salgın bilim kurgu türünde çok sıklıkla kullanılır.
Kullanılıyor aynen.
Yani kullanılmadığı post apokaliptik eser sayısı azdır, öyle söyleyeyim. O yüzden bu kitaba da bu videoda yer vermek istedik. Biraz uzun. <laughs> Mesela diğerlerini toplasanız bu kitabın kendi uzunluğu kadar ediyor. Ne kadar? Onu da söyleyelim madem.
Çok fazla.
1200 sayfa.
Bir de okuması zor. Yani hep bir şeyde ya, ciddi ya.
Tabii canım. Bir süre sonra kırılıyor çünkü cildi. O yüzden bunun ciltli versiyonu da var. Eğer Stephen King'in bu kitabını okumak istiyorsanız ciltli versiyonu da tercih edebilirsiniz. Bu konuyla ilgili bu videoya buraya taşımadığım birkaç kitap da var. Onlardan da kısaca bahsedeyim. Kızıl Veba. Onu zaten sen de anlatmıştın.
Evet, onu ben anlattım. Aa, ben mesela bak okumuşum post.
Tabii canım. Sen zaten biliyorsun ama ayrıca araştırınca fark edebiliyorsun.
<laughs> Okuduğunun farkında olmayan okur.
Benim de öyle oldu.
Tabii tabii aynen. Yani ona o tür olarak o isim verildiğini, ismine aşina değilim belki pek o alanda bilgim olmadığı için.
O alanda da hani gerekli yardımı ben sağlarım. Ayıp ediyorsun.
Aynen okumuşum.
Ne zaman istersen. Ayıp ettin.
<laughs> Ayıp ettin. Orada da bir tek insan vardı.
Bu bölümde niye dayılaştık?
Ne bileyim, ikimiz de öyle bir şey olduk.
Evet. Orada medeniyeti bilen tek bir insan vardı. O medeniyeti anlatıyordu.
Hı hı.
Bir de hastalanmayan hani tek insan tabii.
O yüzden Tabii virüse yakalanmayan aynen.
Evet.
Çok ender bir insan.
Çünkü öyle biri olmalı. Hani olmalı ya öyle biri.
Kim anlatacak? Metni kim anlatacak o zaman?
Tabii canım, olayı kim birinin kurtulması gerekiyor.
Tabii canım. Bir diğer kitap Ben Efsane, Richard Matheson'ın kitabı.
Evet.
Birçoğunuz filmini izlemiş olabilir. Will Smith oynadığı filmde ben filmi başarısız bulmuştum. Metin çünkü bir harika. İnsanları zombi ve vampire çeviren bir virüs salgınında hayatta kalan tek insandan bahsediyordu.
Hmm.
O insanın değişen toplumda bir efsane haline gelişi. Çünkü artık toplum zombi ve vampirlerden oluşuyorsa insan olmak garipseniyor.
Evet değil mi? Sen azınlıksın yani. Teksin bir de işte.
Sen nesin yani? Anladın mı?
Şimdi onlar seni <laughs> nasıl görüyor? Tek bir vampir görsen ne olur?
Aynen öyle. O efsane olur ama bu durumda ana karakterimiz efsane olur. Bir diğer kitap, sonuncu söyleyeceğim kitap ve susacağım sonra da. Hiçlikten Gelen Kız, Justin Cronin. O da 3 kitaplık bir seri.
Bunu nereden hatırlıyorum ya?
Kesin birileri istemiştir mağazadan ve rafta gözüne kestirmişsindir.
Ya da bizim toplu videolarımızda adı geçmiştir olabilir.
Olabilir.
Tavsiye <laughs> videolarımızda.
Çünkü biz bazen 100 kitaplık video çekiyoruz.
Aynen 40 kitap, 80 kitap deyip.
Ne seviyorsunuz? Yapacak bir şey yok. Bize çekiyoruz arada.
Son adamı da hatırlıyorum ben o yüzden demin diyecektim.
Muhakkak. O kitapta da gene mahşere benzer bir konu var. O 3 kitaplık bir seri. Hiçlikten Gelen Kız, okumadıysanız tavsiye ederim. Türkiye'de çok az okunmuş bir kitap ve seri. Haberiniz olsun diye zaten bu videoları çekiyoruz. Ne demiştik? Post apokaliptik bilimkurgu. Kıyamet kopmuştur bir şekilde. Yani adına kıyamet denecek bir felaket yaşanmıştır. Zaten kıyametin kendisi olsa zaten böyle bir metinden bahsedilebilir mi?
Aynen bunun olması lazım yani.
Asla. Adına kıyamet denecek çapta büyük bir olayın vuku bulması, ondan sonraki toplum düzeninin ne yönde değiştiği ile ilgili anlatılardır. Genelde hikaye gelecekte geçer. Bilim kurguda gelecek şart değildir. Geçmişle ilgili bilim kurgular da vardır ki çok iyi kitaplardır. Onlardan da bahsedebiliriz yeri geldiğinde. Başka söyleyecek bir şeyim şu an için yok benim.
Evet hocam bir şeyler yani tam şey deyince aklıma geldi.
Buyurunuz.
Öğretmenim. <laughs> Hep şey dedim mesela hakikaten böyle bilim kurgu deyince illa gelecekte olur diye bir algı oluyor.
Öğretmenim.
Yani illa yani.
Yok asla.
Mesela geçmişte geçen anlatan bir bilim kurgu örneği. Hemen aklında olan var mı?
Söyleyeyim hemen. Var. Michael Moorcock'un İşte İnsan. Çok iyi bir kitaptır.
İşte insan.
Ana karakter İsa'nın gerçekten yaşayıp yaşamadığı ile ilgili bunalıma girer. Çünkü hayata tutunacak tek dalı inancı kalmıştır.
Hmm.
Onu da sorgular. Uzun dönem sorgulardan sonra bir imkan doğar kendisine. Tanıdığı bir profesörün, nasıl bir tanıdıksa, zaman makinesi yaptığını fark eder ve
Oo, her zaman makinesiyle gidiyor. Nasıl gidecek başka?
onunla geçmişe gider ve İsa'nın yaşadığı döneme İsa'yı tanımaya gider. Ama sürprizler sürprizler birbirini kovalar. Kitabı okuyun kesinlikle. Zamanında Nebula ödülü almış da bir kitaptır. Ben çok severek okumuştum. Mesela geçmişle ilgili bir bilim kurgu buydu.
Bir de mesela benim kafama hep şey takılır. Demin de söyledim ya hep bir kişi kurtulur ya. Hani öyle, o yüzden bazen böyle hiç sürpriz değilmiş gibi geliyor.
Hı hı.
Yani bir felaket oluyor. Sana da oluyordur belki.
Evet.
Bir şey oluyor diyorsun ki yani baş karakter veya biri varsa o kesin kurtulacak. Yani hani işin sürprizi kaçıyor ama başka türlü nasıl anlatılır? Bir düşünsen herkes gidiyor.
Tabii canım.
Yani o insan o karakter olmadan kurtulan olmadan nasıl olabilirdi mesela? Başka dünyadan mı varlıklar <laughs> olabilirdi?
Kurtulan olmadan.
O olmazsa olmaz gibi geliyor.
Tabii canım. Yok zaten şey, hani hikaye anlatmak zor. O bir teknik herhalde. Tercih edilen bir teknik. Tek karakter üzerinden mesela o karakterin tuttuğu günlük üzerinde anlatıyorlar.
Teknik aynen.
Mesela şey öyleydi. Ben Efsane ona benzer bir havada yazılmıştı. Adam günlü günü yazıyor işte. Şu gün şöyle yaptım işte. Maydanozlar büyümüştü. Onları topladım işte. Marulları ektim.
İşte onun gibi günlük şeklinde.
Mesela pat diye de giriyorum ben böyle yaramaz öğrenciler gibi.
Ya ağzına sağlık.
Hani şey olabilir mi?
Gönder gelsin.
Mesela hastalık oluyor, bana çok şey gelmiyor. Mesela 8 milyar insan hastalanıyor, bir kişi hastalanmıyor. Hani hastalansa da o da hastalansa oradan çevrilemez mi? Hastalansa mesela ama ne bileyim iyileşse veya ona bir çözüm bulsa ya da onu biri kurtarsa, kurtarırken ölse.
İyileşse.
Ne bileyim hani hep böyle bir tek kişinin hastalanmaması çok garip geliyor bana mesela.
O da olabilir.
Kızıl Veba'da da öyle gelmiştim. O kitabı okurken yani herkes patır patır dökülüyor, birbirinin gözünün içine bakanlar gidiyor falan.
O da olabilir. Evet, 15 dakikada ölüyorlar.
Adama hiçbir şey olmadı ya.
Aynen, o kitapta o adamla beraber yaklaşık Amerika'da sadece 10 kişi hayatta kalmıştı.
Çok garip.
Ve yani medeniyeti bilen tek kişi de oydu.
Evet.
Mesela o da bana çok zorlama gelmişti. Medeniyeti nasıl sadece o bilebilir ya?
Yani.
Bu adam çünkü atıyorum farz misal 20 yaşında bu felaket yaşandı. İnsanların büyük bir çoğunluğu öldü.
Hı hı hı.
Geri kalan insanlar beşikte miydi de bu medeniyeti bilmiyorlardı da sıfırdan öğreniyorlar. Bunlar da bir şey öğrendi o zamana gelene kadar.
Ay Allah'ım. Evet o gün de konuşmuştuk. Saçma <laughs> gelmişti bize.
Mesela.
Mesela Körlük kitabında sadece o kadının görmesi. Yani nasıl bulaşmadı sana o?
Aynen.
Sana da bulaşsın. Bir bulaşsın bakalım <laughs> diye böyle bir bakış açısı da var.
Bir bulaşsın da bir çık işin içinden.
Yani hep o garip gelmiştir. Neyse bunlar kafama takılan şeyler de bakma, laf olsun torba da olsun konuşuyorum.
Ağzına sağlık. Ya güzel, merak ettiğin her şeyi sorabilirsin. Her türlü soruya cevabımız.
Ben de gene uyumlu kitabımla böyle bir kuple <laughs> katılmış.
Bu böyle bilerek seçiyor ya.
Yok vallahi hiç yani oturunca anladım.
Şaka şaka. Oturunca gördüm.
Katıldım. Vallahi çok güzel böyle kısa şey bir video oldu.
Kompakt.
Kompakt derler ya aynen.
Dersimiz bilim kurguydu çünkü.
Bilgiler için teşekkür ederiz. Ben çünkü kendim konuşacağım dediğim en son Saramago videosunda 50 dakika konuşmuştum.
Ne demek?
Yani işte öz eleştirimizi yapalım. Benim biraz çenem düşük olabiliyor sevdiğim <laughs> şeyler söz konusu olunca.
Olsun.
Zülfikar o konuda benden daha iyi.
Ya yok şey yani konu zaten o kadar. Daha fazla ne anlatabilirim ki diye düşünüyorum. Bu kadar bence. Konunun özü bence bu.
Teşekkür ederiz vallahi ağzına sağlık. Çok güzel şeyler öğrendik. Çok güzel kitap tavsiyesi aldık.
Rica ederim. Aferin bize.
Evet, bugünkü konuyla alakalı, post apokaliptik bilim kurguyla alakalı bilgisi olan, fikri olan, düşüncesi olan, bu kitaplarla ilgili fikri olan, okumuş olanlar varsa yorumlarını Instagram'dan ya da YouTube üzerinden bekliyoruz.
Evet.
Çok mutlu oluruz tabii.
Aynen öyle. O zaman bizden bu hafta bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Artık uyuyabilir miyim?
Bitti de yani bu tamam uyu yani. Madem öyle bu kadar gitmek istiyorsan ne güzel de videoydu halbuki. O kadar mı uykun geldi ya? O kadar mı?
Çok uykum geldi. Benim çok uykum var.
Seni çeçe sineğim soktu. Yoksa sen bir dakika. Bu hastalık bir hastalık belirtisi olmasın bu uyku? Yoksa küresel bir hastalık mı? Aman tanrım.
<laughs>
Ne? Değil mi? Konuşmayı da unuttun.
Hiçbir şey diyemiyorum şu an.
Bu da mı belirti yoksa?
Yani biz uykum var benim.
Ateşin var mı? Ateşin de var. Aman tanrım. Benden uzak dur. Kesin bir hastalık belirtisi. Kesin kesin bir salgın var. Kesin.
Ya benim uykum var sadece ya.
Ateşin var, uykun var. Bazen tekliyorsun konuşurken. Terliyor musun da?
Tanrım.
Aman tanrım. Kesin hasta oldun sen. Sen kesin bir şey oldu. Şöyle biraz mesafeli durayım da.
Ben gidiyorum. Ben doktora gidiyorum.
Sen doktora git. Sonra doktora git de ki evi karantinaya alalım mı? Yazsın sana. Kağıda yazsın. İlaçları yazsın. Aspirin mi, Novalgin mi ne veriyorsa onu yazsın yani. Günde kaç kere alıyorsun? Aç karnına mı, tok karnına mı? Anama göre.
Ya beni de inandırdı, korkuttun beni.
Kork zaten.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Sıcak olsa ne olur?
Sıcak.
Onların hepsi bir belirti.
Ben gidiyorum.
Benim de burada kalmamam lazım. Burada şu an havada virüs var. Virüs. Havadaki virüslerden, radyasyondan koşarak kaçacağım bak şimdi.